Kullandı baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı. Osimhen! Victor Osimhen! Galatasaray formasıyla ilk gol. Victor Osimhen! Abdülkerim çok iyi noktaya çevirdi. Victor Osimhen attı. Bu kez kendisi dokunuyor. Hiç kimseye çarpmadı top. Ağlara gitti, Galatasaray 1-0 önde. İşte kullandı baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı. Osimhen! Victor Osimhen! Galatasaray formasıyla ilk gol. Victor Osimhen! Abdülkerim çok iyi noktaya çevirdi. Victor Osimhen attı. Bu kez kendisi dokunuyor. Hiç kimseye çarpmadı top.